Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden Base Battles'tayım ve az önce kazandık. Her neyse arkadaşlar, 70 level oldum. Şimdi sizle birlikte Prestige ne çıkarsa artık onu deneyeceğiz. Ve Prestige çarkını çevireceğiz. Oy ver. Oy vermemi istiyor ben. Vereceğim arkadaşlar. İstediğim map çıktı. Buna basıyorum galiba. Arkadaşlar, buraya bastığımda bu 6 taneden birini verecek. Arkadaşlar, benim istediklerim Armored Humvee şu ve bu. Real Tank. Basıyorum. Evet kardeşim, istiyorum. Prestige 1. Vay be. Hacım. Arkadaşlar, bu şaka mı? Her neyse. Test edelim bakalım. DeLorean'dan daha hızlıdır herhalde. Tahmin ediyorum. Şimdi DeLorean'dan hızlı değilse benim hiç... Nerede bu? Ha, Lambo. Bakalım hızına. DeLorean'la aynı sesi çıkartıyor. Yalnız bu çok daha iyi bu arada. Bu çok daha iyi. Arkadaşlar, ama ben bunu süremiyorum. Çok hızlı. Ama arkadaşlar ya, prestij olarak çok hızlı. İşime yarayacak bir şey çıksın. Abicim dur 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 abicim. Dur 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 dur. Ya en kötüsü çıktı ya. Abi. Arkadaşlar, ben ona kaç kere vurdum? Her neyse. Evet, şimdi level. Vay be. Arkadaşlar, 70 level'ım gitti. Ve hiç beğenmedim bir şey. Şu çıksa bile yani. Neyse arkadaşlar. Ana.
<laughs> Yani çıkabilecek en kötü şey çıktığı için biraz üzgünüm ama ne yapabilirim? Oyunun kodunu değiştiremem ya. Değiştirebilirim ama değiştiremem. Run. Evet, as usual. Az önce İngilizce konuştum. Yani hayatımın bir parçasını daha 70 level kasıp yapacağım galiba. Sizin. Yani fena değil yani. Domination da aslında çok iyi olabilir. Ama mesela bu map'te ben şeyi öneriyorum. Şu missile truck var ya, o. Çok fazla uçak uçuyor. Mesela size göstereyim. Göstereyim arkadaşlar. Bakın. Geliyorsunuz. Ne? Lamborghini var. Bu. Missile truck. Yavaş ama çok güçlü. Evet arkadaşlar, buna güzel bir yer buldunuz. Bu bura çok iyi. Geliyorsunuz. Ha, uçak. Ateş. Bu kadar yani. Yani. Biraz da ben noob'um. Yani Ağacın arkasında saklanmak zorunda mısın? İlla bu arabayı hareket ettirmem mi gerekiyor? Ah. Yakın. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya. Ya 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 ya. How did that happen? Biraz zor. Ha, gitti. Ya ne demek istediğimi anladınız değil mi? Bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.